Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür arkadaşlar, ben de iyiyim. Bugün bu güzelim bana sürpriz yaptı. Bu açmadı. Evet, bir tek bu açmadı. 6 tane açmış. Çok güzeldi. Bu güzelliği de istedim siz de göresiniz benimle beraber. Harika değil mi? Hakikaten de harika. Hakikaten de harika. Bu kaktüsten küçük bir şey düşmüş. Ay nereye gitti? Ekeceydim. Evet, burada. Bunu buraya ekeceğim. Tamam. Heh, pembe kaktüs. Allah'ım çok güzeldi ya. Küçücük küçücük açır. Mesela bu baya bir büyük açır. Ay. Bu kızım büyük açır. Allah'ım Allah'ım bu ne Allah'ım. Çok güzelsin annem, aşkım. Çok güzelsin. Bence siz de hayran kalacaksınız arkadaşlar. Bu dün açtı bu kızım. Bu güzelim dün açtı. Anasının kuzusu. Allah'ım. Harika. Buna da bakın. Meryem gel buna bak anam.
Ne güzel.
Evet aşkım. Bu da çok güzel açmış baksana.
Arkadaşlar şunlar bu 5, bu da kaç tane?
Bu da 5.
Bu da 5.
O da 5.
Hepsi 5'miş. Biz bunları 3 sanıyorduk.
3 tane olanı da 4 tane olanı da yıldız olanı da aldık değil mi aşkım? Ama o tarafta, burada değil.
Evet. O
Yeni ektik diye biz onu uzakta gölgede, yarı gölgede tutuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Artık kızım da benden beraber hepsini öğreniyor.
Şunu ben resim çizdim tırnağımda.
Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Meryem iyi yapmamışsın anne.
Bir kez yaptım.
Lütfen bir daha yapma aşkım.
Tamam, bir kez yaptım.
Ben de deyirəm elə bunun üzerinde ben de bunları Meryem öler ha. Aşkım. Çürüyer bu.
Bilmiyordum.
Ama benden sorman gerek.
Çok küçücüktüm çünkü.
Yo, bence yakın zamanda yapmışsın. Küçükken yapmamışsın. Bu da açtı açtı durdu sonunda. Bu hala açır. Bu bütün seneni açır. Lütfen aşkım bir daha yapma.
Tamam.
Tamam mı annem?
Yapmam mı zaten?
Ha.
Bilmiyordum ben onu o yüzden o gün.
Benden sorsaydın güzel olurdu aşkım.
Ben eskiden çocuktum, o yüzden hiç bilmiyordum.
Eskiden değil annem, yakın zamanda oluptu. Ay çok güzeldi. Allah'ım. Çok güzeldi bu kız.
Arkadaşlar hasta oldum diye çok dışarı çıkamıyorum ben.
Evet. Kızım hasta oldu. Çocuklarım hasta oldu arkadaşlar maalesef.
Dışarıda bir sürü salgın var arkadaşlar. Çünkü hastalığa çok yakalananlar da var bizim okulda.
Bakın.
Bazıları gelmiyor.
Evet. Kaç zamanda okula gitmedi çocuklarım. İkisi de salgın var imiş. Mide bulantısı, karın ağrısı, kusma. Çok kötü salgın var.
Çocuklar da yakalanmış. Benim çocukları kaç gündür hastanelere götürürük. Allah kimsenin hastaneye gönlünü salmasın. Çok kötü. Hiç ne bileyim umursamıyorlar. Zor. Acem halısı açmaya başladı. Artık açmaya.
Şu mu?
Evet aşkım.
Çiçek.
Evet. O acem halısıydı. Gel öpüm seni ben. Hayatımın aşkı. Yaşam sebebim. Burada bayağı bir çiçeğim var. Ay Allah'ım.
Allah.
Açmaya hazırlanır arkadaşlar. Bu güzellikler.
Hemen burayı köprü yaptım. Taş gel böyle fasulye taşları oluyor ya arkadaşlar. Onları aldım, şuralara dizdim hep.
Bu da bütün fesli açır. Bütün kışı, yazı. Çok güzeldi. Harikasın annem.
Kokmuş kokuyor bu çiçek.
Hansı anam? O yok.
Şu.
Hansı? O kokmuş. Kokur mu?
Biraz koku geldi de.
Bunlar dikenler taclarım.
Sanki koklan.
Bakın dallar vermeye başladı artık. Hepsi dallar vermeye başladı. Bir tek bu vermemiş. Yok, ikisi vermemiş. Ama yine de çiçek açmışlar. Bunun güzelliğine bakın. Yavrusu belə çiçek açmış.
Ana. Ne buldum?
Allah'ım. Bakın aşkım. Böyüklüyüne bakın bunun. Salyangozun.
Arkadaşlar gördüm, ilk gördüm kabuk sandım. Sonra da alayım bir bakayım içine dedim.
Yaşam sebebim. Buna bakın.
Bak ben hiç almıyorum ellerimi onları.
Arkada önden de çekeceğim.
İyi.
Çok güzelsin annem.
Hangisi? Aa.
He.
Ben ondan ektim dedim yanında.
Bu hala açmadı. Bir açsaydı görerdik nasıl açır.
Hani ben şu kaplüzden ekmiştim ya, çürümüştü neyse.
Aha.
Yağmur yağmış üstüne arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Şu bak.
Yok anam, hepsine su veririm. Bunun çiçekleri solur. Kesmem gerek. Bunun çiçeklerini. Bunu budamak istiyorum. Budamağı düşünürüm yani. Bunun güzelliğine bakın. Üstünün çiçeklerine bakın. Bunlar da maşallah coşmuş coşmuş. Bunun ortasından sarı sarı çıxır. Bu böyle. Allah'ım çok güzelsin annem. Bir çok ama böyle bir koku yok yani. Hakikaten güzel kokusu var. Hakikaten güzel kokusu var. Harika bir kokusu var.
Neyi göstereceydim size? Bu artık solmaya yüz tutmuş. Çabuk soldu bu maalesef. Bu da açmaya hazırlanır. Başka bir şey göstereceydim. Evet. Maalesef böyle dağıldı gitti bu soğanlar. Bu sene nasip olursa toplarım. Allah ömür verirse. Hepsi açmaya hazırlanır. Hepsi. Üstü doldu salyangozdan. Benim oğlan oyun oynuyor həmişə gibi.
Benim öğrettiğim bir oyun var, onun şeysini
Çok güzeldi. Şimdi size şey göstereceğim. Bakın. Komşunun köpeği yine ne yaptı? Söylemeyin faydası yoktu arkadaşlar. Hiçbir faydası yoktu. Bakın. Hiçbir faydası yoktu komşuya söylemeyin. Dün iftara çağırmışlar. Gittik geldik. Bunu da kedim aşırmış. Yani kedilerin seviyorum hayvanlar ama çok zarar verirler bana. Aşırı çok zarar verirler. Onlarsız da yapamıyorum. Diye böyle. Maalesef. Bakın. Maalesef ki böyle zarar verirler bana. Hem de boyutlu zararlar. Artık yani bunların bu zararlarından bıkmışım.
Nasıl süpüreyim burayı?
Maalesef.
Hı?
Süpür aşkım. Bunun üstüne düşmüş ama buna bir şey olmamış. Buraya bir dal var, onu ekim. Geçen bunları yıkadım güzelce. Yıkamağın faydası olmuş. Daha vaktim olmamış. İlaçlamağa yalanı yok. Ama yıkadım bir güzel.
Hadi.
Güzelim. Güzelim. Bunu şeyde çekelim. <clears throat> Arılar gezir ha çiçeklerin üzerinde.
Ne?
Arılar bütün gün arılar gezir annem çiçeklerin üzerinde.
Çiçekler açtı ya o yüzden.
He.
Bal alıyorlar gidiyorlar.
Evet. Gidelim bulalım bizim çiçeklerin balını kimin arısı yığır. Değil mi aşkım?
Biz bir kere arkadaşlar ormana gittik. Ormanda arı yuvası gördük bir sürü.
Arı şeyleri. Besleyirler ya arıyı, onu deyir. Arı petekleri yok. Arı.
Ne bileyim arı yerler işte. Çok güzel. İlaçlamak gerek görürsünüz.
Ha anladım. Şey mi diyorsun? Arılar böyle ballarını alıp içinde böyle büyütüyorlar.
Evet aşkım.
Öyle mi?
Aynen. Bol güneş, bol soğuk hava arkadaşlar benim bu çiçeklerime. Mesela bu eski toprağımdadır. Bu eski topraktadır. Bu eski toprakta. Onlar eski toprakta. Onlarda yanmış hayvan gübresi var. Ama yanmış hayvan gübresi bunlara iyi değil. Söyleyeyim bilesiniz. Ben de o səhvi yaptığım için bayağı yeni gelen arkadaşlara söyleyirəm. Yanmış hayvan gübresinə çiçəklərimi əkdiyim üçün çok çeşidimi kaybettim. Bayağı bir çok çeşidimi yani. Maalesef. Sade bahçe toprağını ekmeniz gerek. Yoksa benim gibi baş edemeyeceksiniz. Hepsini kaybedeceksiniz. Yine de güzeldi. Bak, sade bahçe toprağını ektiğim halde bile bakın ne güzel açmış hepsi. Buradan hastalanmış bakın. İlacım var aslında, bunları ilaçlasam güzel olur. İlaclayayım bence bunları bir defa. Dursun burada. Böyle kökten tutmur ha bu hastalık. Yarıdan tutur. Bu da gidecek. Bunu da kopardım. Bakın qaralmış belə kök. Dursun burada. Olursa yeniden ekerim. Olmazsa da gidecek. Yapacak bir şey yok. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım. Geçen sene saksı saksı doluydu. Bunları keseceğim. Böyle böyle yeniden açmağa hazırlanacaklar. Buyursan aşkım. Bunlar Çürümemiş bunlar.
Çürümüş.
Bunlar çiçeklerin solmuş. Kesirsen ki yeniden açmağa hazırlansınlar. İkinci kez. İkinci kez açtıralım bunları inşallah.
Ben bak şuna bayıldım ben de.
Bakın böyle. Bunları böyle kopartırsınız ki
Ben şunu gösterdim mi? Ne güzel.
ikinci kez açsınlar. Bunlar hepsi açmaya hazırlanır. Ay, bu da çok güzel.
Bana şunu göstersene.
Tamam aşkım, göstereceğim annem.
Arılara bakın. Dolmuşlar hep.
En son açan demek olar bu oldu.
Ben içeri geçiyorum.
Geç aşkım.
Sıcakta.
Annem. Çok sıcak evet.
Çok sıcak bakmayın. Ateşim çıkacak sonra.
He, çocukların çok kötü ateşleri çıktı arkadaşlar. Çok kötü. Bayağı bir zamanda uğraşırım. Ona göre video çekemedim. Bu kısa şortlardaki gittiğim yerde yollarda falan gördükçe çektim. Yani çekebildiğim kadarıyla çektim. Bunun güzelliğini açtıkça açır ha, durmadan açtıkça. Bakın mesela bu eski açanlardı. Onları kapatmış, ucundan yerinden açmış. Harikadı değil mi? Bence de çok güzeldi. Herkes de olması gerek.
Bu köküdür. İndi bu dəfə ikimiz də hepimiz beraber baxacağıq. Görək bunlar çiçək açandan sonra quruyurlar mı yoxsa yox. Bu al köküdür. Aneniumlar. Bunun dansına baxın. Allah'ım. Güzelim. Çok güzeldi bu da. Açmağa başlayırlar. Hepsi ölümden döndü. Hepsi, hepsi. Burada biri iyi durmuş. Hastalanmış mı? Evet, hastalanmış. Bakan da bilinir. Bakan kimi anlaşılır. Artık çözmüşüz. Bunu da salyangoz. Yok, bu da hastalanmış. Hala hastalanıyorlar maalesef. O kadar sade bahçe toprağına ektiğim halde. Bunları kopardım ki yeniden açsınlar. Bunu da buraya koyayım. Allah'ım bunların güzelliğine bakın. Güzelliğe bakın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun. Çiçekle, böcekle. Bir emoji bıraksanız bana çok ama çok faydası olur. Çok faydası olur. Tanıdığınız, kendimiz gibi çiçek seven arkadaşlara benim kanalımı önerirseniz çok mutlu olurum. Abone olup çiçek böcek bir emoji bıraktığınızda başkalarının da kanalımı görüp izlemesi, abone olmasına yardımcı olmuş olursunuz. Yani bana destek olursunuz. Söylediğim gibi. Kediler üstünden geçir bakın. İşte söylüyorum ya, kedileri seviyorum ama bana çok zarar verirler. Koparttım. Bunları aslında koparmam gerek. Çünkü çok çiçeği kalmadı. Ama yine biraz dursun.
Bir baksana kimi çıkmış.
Oo.
Bir bak.
Tamam aşkım. Tamam. Kızım gelip deyir ki bak gör ateşim mi çıxmış. Çok güzelsiniz annem. Tamam, sana vereceğim telefonu.
Ne zaman bitecek video?
Bilmem. Video çekim bitecek. Çok güzelsiniz.
Az mı kaldı?
Bunun üstüne başka çiçeği düşürmüşler. Allah'tan toparlandı.
Az mı kaldı?
He. Allah'tan toparlandılar. Gene kediler. Demek arkadaşlar çok tuhaftı ya. Yemek versem beğenmirlər. Bakın kırılmış. Gelirler, kediler dışarıdan gelirler. Sahiplenmem ya, yemek veririm yiyirler. Adet ekmeği bile attıkta yiyirler. Bir sürüden bir müddet sonra ekmeği beğenmirlər artık.
Bu alınma şeyi de yemirler.
Arkadaşlar Arkadaşlar bizim Arkadaşlar bizim bir tane köpeğimiz vardı.
Yemeği de yemirler. Evet annem.
O durmadan biz ekmek veriyorduk. Onu bile yemiyordu. Ancak et ve kemik yiyor.
<laughs> Ama öldü maalesef aşkım.
Evet.
Öldürdüler.
Komşunun köpekleri öldürdü.
Maalesef çok hayırlı komşularımız var.
Müthiş bir komşumuz var arkadaşlar.
Meryem. Bunun güzelliğine. Yapma.
Tamam. Baksın.
Bu da güzel oldu. Hiç bunu bu kadar böyle güzelleşeceğini ümit etmemiştim. Yerin sevdi demek ki. Ay gözüm karaldı. Oturdum aniden kalktım. Bunları da koparmak gerek.
Ben ne oldu?
Değil mi aşkım, sende de oldu. Bunu da çiçeklerini koparmak gerek. Kesmek gerek. Oruçluk bitir artık. Herkesin oruçluk bayramı mübarek arkadaşlar.
Yarın bayrama giriyoruz.
Allah nasip Allah nasip ederse seneye yine oruç tutarız. Yine oruçlu oluruz. Yani Allah nasip ederse.
Yarın bayrama gireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çok mutluyum oyun için.
Yarın <laughs>
<laughs> Ben bayrama bayılıyorum.
Tabii ki aşkım, bütün çocuklar bayrama bayılır. Şimdi gedim şeyi çekim.
Bayramınız mübarek olsun.
Buradan da kediler kırır tökür. Ne kadar ekim, ne kadar ekim. Hep her yer doludu bundan. Kediler kırır tökür. Bakın ne kadar ekebilirim. Ya her yerde bundandı. Hem iyilik yap hem kötülük karşılık. Yedim kaktüslerimi, çeken kaktüslerim, çiçek açan kaktüslerimi çekim. Aman orkidem düşmüş. Dün çok kötü bir rüzgar var idi. Çok. Annem orkiden oradan kaldır aşkım.
Hani
Bak gel. Veya.
bu mu?
Evet. Ya da dokunma, ben halledeceğim. Dokunma annem.
Kaldırırım. Neyse.
Oh yaşam sebep. Aşkım. Ne çabuk kapanmaya başlamış. Hepsinin üzeri doldu tomurcukla. Hepsini.
Merhaba.
Şimdi gideyim. Ay açma hazırlanır.
Ana benim. Ana benim oyun oynadığım tabağa bak.
Kızım.
Buraya getirmiş Rüzgar. <laughs> Kalsın şurada alırım.
Tamam aşkım.
Oyun oynarken.
Ne çabuk kapandı bunlar. Allah'ım buna bakın arkadaşlar.
Ay ne güzel.
Evet annem. Sanki gelindi tac takmış.
Evet çiçek.
Sen tac takmışsın anne.
Ha. Bir tane efekt var.
Sana benziyor aşkım.
Bir tane efekt var çiçek şey böyle. Çiçek buketi yapmışlar.
Evet, bu sana benziyor annem.
Saçına böyle takmışlar geline.
Bayılırım bu tüklü kaktüslere. Ay çok güzel rüzgar başladı.
Evet.
Bir yandan sıcağıydı. Bunlar seneye başka başka saksılara değişeceğim.
Ne güzel ya. Ben rüzgarlı zamanlarda böyle çok pencerenin yanında oturmayı çok bayılıyorum ben.
Tenekelere. Yaşam sebebim. Bunu elə bilirdim köklenmiş. Bu bunun başıdır arkadaşlar.
Aa, mantar gibi.
Kestim. Bakın her tarafı yavru <laughs> çiçek vermiş. Bunun da üstünde çiçek var. İki tane görüyorum.
Ana, ana ne çiçeği o?
Kaktüs işte. Bunu böyle dursun burada. Burada açmaya hazırlanır. Bunlar farklı renkler hepsi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın lütfen.
Lütfen.
Çiçek böcek emojisi bırakmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Öptüm.